Bir daha Türkiye'nin dört bir yanında çiftçi protestosu haberleri geliyor. Bizi neler bekliyor?
Köylü milletin efendisiydi. Şimdi tarla zencisi oldu. Bu işler çiftçiyi azarlamakla, ananı al git demekle başladı. Buralara kadar sürüklendi geldi. Baktığın zaman tabloya Myanmar'dan pirinç, Suriye'den zeytin getiriyoruz. Savaşta olan Rusya ile Ukrayna'dan ayçiçeği, buğday ithal ediyoruz. Latin Amerika ülkelerinden angus, sığır getiriyoruz. Allah'tan memleket koyun dolu, koyun ithal etmiyoruz. Karacabey'de, Ödemiş'te, Konya'da, Malatya'da, Türkiye'nin her bir tarafından çiftçi ayakta. Protestolar var, eylemler var, ürün tarlada kalmış, üretici satamıyor, tüketici alamıyor.
Çek kasayı. Burada emek var, emek. Burada para var. Bu gördüğünüz kasayı şimdi götürüp çöpe dökeceksin. Bu kasa çöpe dökülür mü? Millete dağıt yesin diyenler var ya, o pezevekler. O pezevekler gelsin bir gün tarlada bir çalışsınlar bakalım be. Akşama kadar tarlada sıcağın altında bir çalışsınlar abi, nasıl oluyor? Bu devletin yanlış politikaları yüzünden işte bu mal çöp.
Bunların hepsi yıllardır süregelen hataların sonuçları.